Yine bir hafta geride kaldı ve bizim için bu demek oluyor ki pistte neler olup bittiğini öğrenme zamanı geldi. Yeni sezona günden güne yaklaşırken Formula 1 dünyası da biraz daha hareketlenmeye başlıyor. Bakalım geçtiğimiz hafta olan önemli olaylar nelermiş? Başlamadan önce videoya beğeni ve yorum desteği verirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Hazırsanız haftalık başlıyor. Formula 1 2024 sezonunda lastiklerin jantlardan ayrılma riskini azaltmak için daha güçlü bir jant tasarımı uygulamayı hedefliyor. Bu değişiklikle birlikte standart jant tedarikçisi olan BBS, 18 inçlik jantlara geçerek yeni bir jant tasarımı olan MK2'yi geliştirdi. MK2 jantlar daha büyük boyuttaki jantların yan darbelere daha fazla maruz kalması sorununu çözmek için güçlendirildi. FIA'nın talebi üzerine yapılan bu geliştirme geçmişte yaşanan lastik jant ayrılma olaylarının ardından geldi. Yeni jantlar MK1'e göre daha dayanıklı olmasının yanı sıra görsel açıdan da iyileştirildi. Bu adım Formula 1'in güvenlik standartlarını artırmayı ve lastik jant ayrılma riskini minimize etmeyi amaçlıyor. 2024 sezonunda tüm gridde standart olacak olan MK2 jantlar araçların daha güvenli ve performanslı olmasına katkı sağlayacak önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Yeni sezon hazırlıkları tam gaz devam ederken tüm takımlar araç tanıtım günlerini açıkladı. Formula 1'in resmi hesabından paylaştığı gönderi üzerine tüm takımlar Şubat ayının ilk yarısında araçlarını tanıtmış olacaklar. İlk tanıtımı yapacak olan takım Haas 2 Şubat'ta yeni aracını görücüye çıkaracak. Kalan takımlarsa sırasıyla Sauber ve Williams 5 Şubat, Alpine 7 Şubat, eski adıyla alphatauri, yeni adıyla ise Visa Cash App RB 8 Şubat, Aston Martin 12 Şubat, Ferrari 13 Şubat, McLaren ve Mercedes Sevgililer Günü olan 14 Şubat, son şampiyon Red Bull'da 15 Şubat tarihinde araçlarını tanıtarak son noktayı koyacak. Peki sizin en merak ettiğiniz araç hangisi? Bir önceki haberde bahsi geçmişken bu konunun biraz daha detaylarına inelim. AlphaTauri 2024 sezonunda isim değişikliğine giderek artık Visa Cash App RB adını kullanacak. Bu değişiklik takımın 17 yıllık tarihinde 3. isim değişikliği olarak öne çıkıyor. Takım 2006'dan 2019'a kadar Scuderia Toro Rosso adıyla yarıştıktan sonra AlphaTauri ismini almıştı. Yeni dönemde RB adını kullanacak olmaları Milton Keynes merkezli Red Bull Racing'e bir gönderme olarak değerlendiriliyor. Ancak aslında kendi adlarındaki taşıdıkları RB, Racing Bulls'u ifade ediyor. Bu isim değişikliği Red Bull grubun spor programlarından sorumlu Oliver Mintzlaff'un hem teknik hem de ticari tercihi olarak görünüyor. Red Bull'un ekonomik açıdan bağımsız hale gelme isteğiyle RB adını kullanarak mali açıdan bağımsız olmayı hedefliyorlar. Ticari ve teknik açıdan Red Bull'la yakın işbirliği içinde olacaklar ve Red Bull'un rüzgar tünelini kullanarak parçalarını temin edecekler. Bu yeni dönemde RB'nin Red Bull için bir laboratuvar işlevi görmesi ve kaynaklarının daha iyi yönetilmesine katkı sağlaması bekleniyor. Visa aynı zamanda Red Bull'un da sponsorları arasında yer alacak.
Drive to Survive'ın yeni sezonu 23 Şubat'ta Netflix platformunda yayınlanacak. Formula 1'in arka planını ve yarış dünyasını anlatan bu belgesel serisi izleyicilerin uzun süren bekleyişini sona erdirdi. Yeni sezonun yayın tarihi önceki sezonlarda olduğu gibi yılın ilk Grand Prix'sinden bir hafta önce olarak seçildi. Bahreyn'deki kış testinin son günüyle aynı güne denk gelen bu tarih taraftarları yeni sezona ısındıracak ve heyecanı artıracak. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu belgesel serisi sayesinde Formula 1'e olan ilginin arttığı gözlemleniyor. Yeni sezon Red Bull Racing'in dikkat çeken performansı ve Max Verstappen'in rekorları egale ettiği 2023 sezonundaki olayları detaylıca ele alacak. Sporu aktif takip eden bizim gibi taraftarlar her ne kadar haklı olarak eleştirse de Drive to Survive'ın spora katkısının olmadığını söylemek yanlış olur. Daha fazla insana ulaşma konusunda gerçekten önemli bir proje olan Drive to Survive bu misyonunu sağladığı sürece de devam edecek gibi görünüyor. İtalyan basınına göre Ferrari resmi bir duyuru yapmasa da Red Bull'dan bazı mühendisleri kadrosuna kattı. Red Bull Racing son zamanlarda önemli isimlerini kaybetmeye devam ediyor. Adrian Newey'nin yardımcılarından Rob Marshall Ocak ayında McLaren'a geçti ve ardından Red Bull'un pit stoplarından sorumlu Ender Hedges da Aston Martin'e imza attı. İtalyan kaynak Formula 1'ya göre Red Bull'un kaybettiği mühendisler arasında birkaç kişi daha var ve bazıları Ferrari ile anlaştı. İsimleri açıklanmasa da bu mühendislerin araç gelişimi, lastiklerle ilgili çalışmalar ve simülatör işlemleri gibi alanlarda çalışması bekleniyor. Ancak Ferrari'den bazı mühendislerin de Laurent Mekies ile birlikte AlphaTauri'ye geçtiği görülüyor. Ferrari patronu Frederic Vasseur, Red Bull'dan ayrılan mühendislerin zorunlu bekleme süresini 6 aya indirmeyi başardı. Bu da Ocak ayında Ferrari'deki yeni görevlerine başlayabilecekleri anlamına geliyor. Ferrari ayrıca takımdan ayrılan mühendislerin ve Laurent Mekies'in de 1 Ocak'ta AlphaTauri'de çalışmasına izin verdi. Charles Leclerc İtalyan takımıyla yeni bir sözleşme imzaladığını duyurdu. Leclerc Ferrari'nin genç sürücü programından yetişmiş ve 2019'dan beri takımın bir parçası olarak Formula 1'de yarışıyor. Aynı zamanda Ferrari'nin kendi sürücü akademisinden yetiştirdiği ve Ferrari koltuğuna oturttuğu tek pilot. Leclerc'in mevcut sözleşmesi 2024 sezonunun sonunda sona erecekti ve taraflar uzun süredir bu konuda görüşmeler yürütüyordu. Geçtiğimiz hafta yapılan resmi açıklamada Leclerc'in Ferrari ile yeni ve çok yıllık bir anlaşma imzaladığı belirtildi. Takım patronu Frederic Vasseur, Leclerc'in Ferrari'ye olan bağlılığını ve takımın değerleriyle olan uyumunu vurgulayarak işbirliklerini genişletmekten memnuniyet duyduklarını ifade etti. Vasseur ayrıca Leclerc'in sürüş yeteneklerini ve kararlılığını takdir ettiklerini belirtti ve Leclerc'e rekabetçi bir araç sağlama sözü verdiklerini dile getirdi. Bu verilen söz Leclerc'in yeni sözleşmesinde rekabetçi araç sağlanamadığı takdirde serbest kalmasıyla alakalı bir madde olması ihtimalini de ortaya çıkardı. Diğer tarafa baktığımızda Ferrari Carlos Sainz'la ilgili herhangi bir açıklama yapmazken İspanyol pilotla görüşmelerin devam ettiği ve henüz bir anlaşmaya varılamadığı yönünde söylentiler dolaşıyor. Bu söylentilere ayrıca Sainz'ın başka bir takımla anlaşma ihtimali de eşlik ediyor. İlerleyen günlerde bunun nasıl sonuçlanacağını hep beraber göreceğiz.
Charles Leclerc ve Carlos Sainz yeni sezon öncesindeki ilk testlerini bu hafta 2023 aracıyla gerçekleştirecekler. Kış arasının sona ermesine sayılı günler kala sürücüler antrenmanlarını tamamlayarak takım fabrikalarına dönmeye başladılar. Haas pilotları geçtiğimiz günlerde 2024 araçları için koltuk ayarı yaparken Ferrari, Leclerc ve Sainz'ın 2024'ün ilk kış testini 29 ve 30 Ocak tarihlerinde Barcelona'da gerçekleştireceğini duyurdu. Resmi açıklamaya göre test Pirelli lastik testi kapsamında yapılacak. Aynı zamanda 29 Ocak Salı günü Arthur Leclerc 2022 F1 75'i sürerken 31 Ocak'ta koltuğu Oliver Bearman devralacak. 30 Ocak'ta Leclerc ve Sainz 2022 F1 75'i de sürecekler. Bu plana göre 30 Ocak'ta Leclerc ve Sainz yarım gün boyunca F1 75 ve diğer yarım gün boyunca SF23 aracını kullanacaklar. Eski Formula 1 şampiyonu Mika Hakkinen, Mercedes'in 2024 sezonunun kritik bir dönüm noktası olduğunu vurgulayarak son 2 yıldaki performanslarının ardından takımın büyük bir soru işaretiyle karşı karşıya olduğunu ifade etti. Bild'e verdiği röportajda Hakkinen, Mercedes'in uzun yıllar süren başarısının ardından son sezonlardaki düşüşüne dikkat çekti ve takımın tekrar zirveye çıkması için ciddi bir irade ve bir araya gelmeye ihtiyacı olduğunu belirtti. Hakkinen ayrıca George Russell ve Lewis Hamilton arasındaki rekabete de değindi. Russell'ın Mercedes'te 3. sezonu olsa da Mercedes'in takım liderinin Hamilton olduğunu ve uzun yıllardır birlikte çalıştığı mühendisler ve mekanikerlerle güçlü bir bağ kurduğunu vurguladı. Hakkinen'e göre Russell'ın geçen sezonki performansı Hamilton'ın tecrübesi ve rekabet gücüyle karşılaştırıldığında şaşırtıcı değildi. Hakkinen, Russell'ın rekortmen bir şampiyona karşı yarıştığını ve bu durumun büyük bir baskı oluşturduğunu da sözlerine ekledi. Evet, işte geçtiğimiz hafta Formula 1'de yaşanan en önemli ve ilginç gelişmeler işte bunlardı. Dönen arabaları izlememize az kaldı. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.